Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir içerikte de karşınızdayım. Bugün Dacia Sandero'nun yetkili serviste takıldığını düşündüğüm ilk sahibi tarafından bir orta kol dayama, orta konsülü mevcut. Bunun şu anda gördüğünüz gibi üst kısmı ışınlı. Daha önceden yapay deri vardı, suni deri vardı. O yıpranmıştı, parçalanmıştı. Ben böyle kadifemsi bir şeyle kaplamıştım. Onu kayıt altına almamıştım. Bu da ömrünü tüketti. Şimdi tekrardan suni deri temin ettim. Onunla kaplayacağız, yenileyeceğiz. Bize gerekli olan malzemeler makas, bali, kalem, ürünün kendisi ve uygulama, e, ürünün kendisi ve Winlex parçası ya da orijinal deri artık temin edebiliyorsanız. Öncelikle ürünü yerleştiriyorum. Şöyle bir ölçü alıyorum. Kalemle güzelce çiziyorum. Ölçümü kılavuz olarak almaya çalışıyorum. Sonrasında üzerindeki eski yıpranmış olan kadifemsi olan kaplamayı söküyorum. Bu biraz uğraştırıcı olabiliyor. Daha önceden de bali yardımıyla ben bunu yapıştırmıştım. Gerçekten güzel tutuyor. Şöyle hızlandırarak söküm sürecini yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Alttaki süngerde bir sorun olmadığı için yenilemiştim ben onu zaten. Bir sorun olmadığı için tekrardan aynı süngerle kaplamayı yapacağım. Şimdi az önce çizdiğim ölçü kısmından suni deriyi kesiyorum. Kestikten sonra şöyle üzerine güzelce yerleştiriyorum. Şöyle bir bakıyorum nasıl olacağına dair. Kıvrım yerleri için kesikler atıyorum sağdan soldan ki daha kolay kıvırıp yapıştırabileyim ürünü. Şöyle bir denemelerini yapıyorum. Ardından baliyi sürüyorum. Buradaki en önemli nokta arkadaşlar, baliyi yapıştırdıktan sonra, sürdükten sonra hemen yapıştırmamanız gerekiyor. Her iki yapışacak yüzeyin karşılıklı olarak sürülmesi gerekiyor. Ve en az beş dakika kadar kurumasını beklememiz gerekiyor. Bali öyle etkili olabiliyor. Yani sürüp yapıştırdığınızda etkili olmuyor. Ben burada bir beş dakika kadar bekliyorum. Siz de buraya atlamış olarak görüyorsunuz. Ve ürünü yapıştırmaya çalışıyorum. Burada dikkatli biçimde köşelerini kıvırarak, e, dik yüzey kalmayacak şekilde makas yardımıyla da köşelerinden keserek tekrardan yapıştırıyorum. Gerdire gerdire yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısmı biraz hassas olunması gereken bir nokta. Gerdirerek iyi bir şekilde yapıştırmanız icap ediyor. Biraz kadrajda kayma olmuş, kusura bakmayın. Evet. Burada tekrardan bunu yapıştırmaya gayret ediyorum. Mükemmel şekilde yaklaşmak için tabii profesyonel kaplamacıların, döşemecilerin yaptığı gibi olmuyor ama gene de fena olmayacak sonuç. Birazdan göreceksiniz zaten.
Evet, biraz da bazen bali ile destek atarak ürünü
You don't understand the pain it brings.
şeklini aldırmaya çalışıyorum.
Wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Tabii siz burada hızlandırılmış olarak izliyorsunuz. Sonuca doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok memnun olurum. Ayrıca hype puanı vererek de videolarımın daha ön plana çıkması konusunda bana yardımcı olmuş olursunuz. Gördüğünüz gibi ürünümüzün bitmiş hali de bu şekilde. Şu anda montajını yapıyorum. Gece saatlerinde bitirdiğim için gece videosunu alabildim. Başarı oranı yüzde yetmiş beş, yüzde seksen diyebilirim. Sonuçta bir oto döşemeci değilim. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. O pis yerin görüntüden kurtulmuş olduk. Çok daha iyi bir görüntü olmuş oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.